Marta Hanım, öncelikle size teşekkür ederim. Beni bir kere daha S T dostlarıyla, büyük S T ailesiyle, iş ortaklarımızla, müşterilerimizle, bizi sevenlerle bir araya getirdiniz. Biz iki bin yirmi iki ile birlikte üç yıllık bir dönemi, yani iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki dönemini geride bırakıyoruz. Çünkü bu üç yıl gerçekten de insanlık tarihinde unutulmayacak bir üç yıl. Bu üç yıl zarfında dünyada düzen değişti. Dolayısıyla bütün iş hayatında düzen değişti. Bizim gibi iş hayatının her alanında hizmet veren bir organizasyon firması, turizm firması olarak e, çok şey değişmiş oldu. iki bin yirmi iki tabii ki güzel geçti. Geçen seneki mesajın aslında aynısı. Ekibin sağlıkla bu yılı bitirmiş olması bence çok önemli. Hemen hemen her hafta pazartesi sabahı yazdığım gibi arttık, eksilmedik, taştı dökülmedi. iki bin yirmi üçten en büyük beklentimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı olması münasebetiyle Cumhuriyet anlamında büyük şeyler bekliyoruz. E, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına başlayacağız ülkecek. Bu anlamda e, için için böyle motiveyiz. Yüce Atatürk'ün bize gösterdiği hedefe daha böyle hızlı koşmamız, daha inanarak, daha büyük çabayla sarılarak ülkemizi o söylenen sözde olduğu gibi yüksek medeniyetler seviyesine çıkarmak için güzel işler yapmayı bekliyoruz. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere yirmi bir Aralık Kuzey Yarımküre'de en kısa gün, en uzun geceydi. O günle birlikte artık günler uzamaya, geceler kısalmaya başladı. Bir anlamda bu coğrafyada gün geceyi yendi. Artık günler daha uzun. Eski Türklerden beri süregelen Nardogan Bayramı, işte Hristiyan aleminin Noel yortusu, Musevi bakış açısına sahip olanlar için Hanuka Bayramı da tesadüf değil, işte bu tarihlere denk geliyorlar. Yılbaşı da bir takvim yılıyla birlikte yeni ümitler, yeni dilekler e, zamanı hepimiz için. Dolayısıyla gün geceyi bir kez daha yendi. Yeni bir yıl geliyor. iki bin yirmi üç eminim ki hepimiz için güzel olacak. Güzellikleriyle gelecek. Benim temennim evimizde, işimizde, ülkemizde, hatta ve hatta dünyamızda barış olsun, mutluluk olsun, huzur olsun, sağlıklı bir yıl yaşayalım. Tüm sevdiklerimizle, ailelerimizle, iş arkadaşlarımızla, takımlarımızla birlikte olabilelim. Ve her hafta söylediğim gibi bu yılda artalım, eksilmeyelim, taşsın, dökülmesin. Hepimiz e, kendi payımıza en güzel şeyleri yaşayalım ve iki bin yirmi üç sonunda da güzelliklerde, mutluluklarda bir araya gelelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Teşekkür ederim.